Selamünaleyküm.
Alaykum salam wa rahmatullah. Look, if there is possibility that I can see him for a very short time, much better.
Uh-huh.
If not, maybe if you can tell him there are several things, but most important now, let him not fire on our people, yani, for the time being, and I will tell him why.
Let him what?
Not to fire, not to speak hard on our people.
Our people?
Our people in my country, yani.
Okay.
For the time being, I can explain why if he have time.
Okay.
There's a couple of other things I want to tell him, but if he have time, anytime, I'm leaving Sunday afternoon.
Okay. Okay. Okay, I will.
Okay.
Okay.
Tamam. Tamam.
Okay, inşallah.
Selam.
Selamünaleyküm.
Yani ben bu akşam gerçi bu Tayland Başbakanı ile bir yemeğim var.
Tamam.
Ama sen döner gelirsen yemekten sonra icabında şey yapabiliriz. Çağıralım onu.
Tamam. Yani kaç gibi?
Bir oturup konuşalım. Yani bizim kaçta bitiyor? 7.30, 8.30. 7. Yani 9 gibi gelirse olabilir.
Tamam. Tamam, ben ayarlayayım şu an.
Tamam.
Tamam hocam.
Nasıldı şey?
İşte bu yani çok ince işler kaldı ya. Yani biraz böyle bizim gitmemiz şöyle hayır oldu. Böyle bir herkese bir şey yaptı yani. Kendine getirdi. Hadi bitirin bunu Ramazan olmadan şeklinde.
Hı hı.
Ondan sonra toparlıyorlar işte şimdi.
Hadi bakalım. Hayırlısı inşallah.
Tamam hocam.
Peki hadi.
Eyvallah hocam. Hadi selam.
Tamam.
Efendim?
Ha, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mustafa amca o zaman konuştum ben. Bu akşam 9'da bekleyebiliriz biz de.
Eve.
Hı hı.
Tamam oldu.
Tamam hadi selamünaleyküm.
Tamam. 9. Hadi sağ olasın. Aleykümselam.
Abi
Hı.
tweet'i silsin tabii de diyor.
Hı.
Şey kim söylemiş onu bilmem lazım.
Allah Allah.
Veriyorum babana.
Aha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oğlum burada asıl olan buna bunu kim geçti?
Ya onu benim sonuçta o bizim arkadaşlara biraz bahsediyordum. Onlardan bir tanesi söylemiş. O da yazdık.
Kim söyledi? Oğlum şimdi sen bunu benden gizleme. Yani
Benden gitmiş oluyor o sonuçta.
nereye sen dinlemedin ki benim görüşmemi?
Sümeyye bana söylemişti.
Sen Sümeyye sen söylemişsin abine görüşmeyi. Abin de sağ olsun o da Serdar'a söylemiş. Evet.
Ben Serdar'a söylemedim. Birisi daha var arada.
Birisi kim oğlum başka?
Bir Eftal diye bir arkadaş.
Kim?
Eftal diye bir arkadaş var.
Kim? Eftal kim?
Bizim sosyal medya ekibinden bir arkadaş. Bizim Mehmet Çakır'ın oğlu. Rahmetli.
O nereden biliyor oğlum? Sen mi onu açtın?
Ben <laughs> evet böyle böyle bir şeyler olmuş falan dedim.
Oğlum sen yani bütün ortalığı alt üst etmişsin, rezil ettin her tarafı. Ya böyle bir şeyi nasıl yaparsınız oğlum ya?
Tamam kaldırırız hocam.
Yani bir de şu orada böyle bir şeyin çıkması tamam mı? Yani bundan sonra bizim bütün yani Suud'da olan şeylerimiz alt üst olur. Ben adama ülke ismi vermiyorum. Siz kalkıyorsunuz böyle bir şey yapıyorsunuz ve akara makara geçerek.
Ülke ismi derken?
Ya ben adamla konuşurken birkaç ülkenin şeyini zikrettim dedim, ismini vermeyeceğim. Bir araya geldiğimizde konuşuruz dedim.
Hı hı.
Siz kalkıyorsunuz şimdi bu tür şeyler söylüyorsunuz ve o Suudi Arabistan'ı aşağılıyorsunuz şeyde ya.
Tamam kaldıralım.
Biz de başka yerde düşman arıyoruz ya. Meğerse içimizdeymiş düşman.
Tamam hocam kaldırırız şimdi.
Bismillah. İyi ki ihane yaparsın yani şimdi kaldırırsan.
Yok canım.
Bu adamların bize güveni kalır mı? Çabuk hemen ne yapacaksan yap ya.
Tamam.
Allah Allah ya.